Merhaba, bugün 31 Temmuz, ben Faruk Çalışkan. Anadolu Ajansı Podcast'ı dinliyorsunuz. İsrail'in Gazze şeridindeki katliamları sürdürürken hedef aldığı direniş örgütü Hamas'ın siyasi lideri İsmail Haniye, Tahran'da bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Orta Doğu Haberleri Müdürümüz Turgut Alp Boyraz'la konuşacağız. Katıldığın için teşekkür ediyorum Turgut. Olayla ilgili ne biliyoruz şu an itibariyle? Bugün sabah saatlerinde 6 civarında İran'dan bir açıklama geldi. İran Devrim Muhafızları Örgütü'nün İran resmi medyasına düşen açıklamaya göre Hamas'ın siyasi lideri İsmail Heniye, İran'ın başkenti Tahran'da bulunduğu konutunda hayatını kaybetti. İsmail Heniye, İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiya'nın yeni görevini devralma, İran Cumhurbaşkanlığı'nı devralma törenine katılmak için Tahran'daydı. Tahran'da ikamet ettiği konutunda hedef alındığı bilgisi paylaşıldı. Bundan dakikalar sonra da Hamas bir açıklama yaparak siyasi liderinin öldürüldüğünü, hayatını kaybettiğini duyurdu. Her iki açıklamada da Siyonist saldırı ifadesi kullanılarak İsrail'in saldırıyı düzenlediğine işaret edildi. Ancak saldırının ne şekilde gerçekleştiği ve İsmail Heniye'nin ikamet ettiği konutun nerede olduğu bilgisi paylaşılmadı. İran medyasına, sosyal medyaya yeni yeni yansımaya başlayan bilgilere göre, daha doğrusu iddialara göre İsmail Heniye, İran devrim muhafızlarına ait Tahran'ın kuzeydoğusundaki bir tesiste ikamet ediyordu. Bu çok çok önemli bir gelişme. Hem sadece İran ve İran'a yakın gruplar açısından değil, bütün bölge açısından Şok edici bir gelişme, bomba gibi düştü sabah saatlerinde. İran açısından şöyle bir durum var Faruk abi. Birincisi e, İsmail Haniye İran topraklarında öldürüldü. Büyük bir istihbarat zafiyeti var. Demek ki İran e, da İsrail ya da Amerika Birleşik Devletleri istediği kişiyi öldürebilir. E, büyük bir istihbarat zafiyeti var. Güvenlik sorunu olduğu anlamına geliyor. İkinci ayağı da işin kısmının, İsrail dün Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta Hizbullah'ın en önemli komutanlarından biri olan Fuat Şükrü hedef alıp ve öldürüldüğünü duyurdu. Bugün de yani aynı günün aynı gecenin sabahına doğru da Hamas lideri İsmail Heneye'yi bu sefer İran topraklarında öldürdü. Dolayısıyla aslında tabiri caizse İsrail bir ateş topunu İran'ın kucağına atmış bulunuyor. Ve bu ateş topu bütün bölgeyi olumsuz bir şekilde etkileyebilir. Paradigma değişimine bile yol açabilir. Dün Lübnan'da bir Hizbullah komutanı, bugün İran'da bir Hamas lideri hayatını kaybetti. Haniye'nin ölümünde İsrail'in rolünü henüz teyit edilmiş bir bilgi olarak söyleyemiyoruz. Ama Hamas, Siyonist güçleri işaret ediyor. Benim e, İran'la ilgili burada eklemek istediğim konu daha önce ülke cumhurbaşkanını kaybetti bir helikopter kazasında ve reisinin ölümüne bakış açımızı da değiştirmez mi şimdi bu? Bütün bütün İran'a dair bildiğimiz şeylere dair soru işareti doğurdu bu aslında. Çok haklısınız. Kesinlikle İran'da çok büyük bir e, güvenlik zafiyeti olduğu, çok büyük bir istihbarat başarısızlığı olduğunu bu olay ortaya koydu. Dolayısıyla İran Cumhurbaşkanı'nın kazada öldüğü açıklanmıştı ancak bunun kaza mı olup olmadığı soruları insanların zihninde daha belirgin bir şekilde ortaya çıkmaya kesinlikle başlayacaktır. İran'ın sadece e, içindeki güvenlikten değil, şimdi düşünün Yemen'deki Husiler Hareketi'nden Lübnan'daki Hizbullah Hareketi'ne kadar Irak'taki ve Suriye'deki farklı gruplara kadar İran'a yakın olan, İran'ın müttefiki olan, bütün grupların şu an içerisinde bulunduğu psikolojiyi düşünmek lazım ve nasıl bir paradigma kırılması yaşadıklarına bakmak lazım. Bu onlar için şok edici bir haber. Yani İran kendi başkentinde Hamas'ın liderini korumayı koruyamıyor veyahut da e, İsrail her ne kadar şu an resmi olarak üstlenmese bile bu saldırıyı onun yaptığını varsaymak mümkün diyebiliriz belki. Nitekim Hamas açıklamasında da böyle deniyor. Dolayısıyla İsrail'in Tahran'da böyle bir suikast düzenleyebiliyor olması İran açısından bir utanç vesilesi ee, ve şimdi nasıl bir cevap vereceği de merak ediliyor. İran'ın üst düzey kurumlarının toplantı halinde olduğu bilgisini aldık. İran daha önce şu açıklamayı yapmıştı. İsrail benim topraklarıma saldırırsa ben de İsrail'i vururum diye. Hatırlay Hatırlayacaksınız Faruk abi birkaç hafta önce Suriye'de İran konsolosluğu hedef alınmıştı ve İran doğrudan tarihinde ilk kez füzelerle İsrail'i hedef almıştı. Şimdi de yine İran topraklarında bir suikast düzenleniyor. Dolayısıyla İran ne yapacak sorusu ortaya çıkıyor. İkincisi de İran'a yakın bölgedeki silahlı gruplar buradan nasıl bir mesaj alacak? Tabii ki üçüncü ve yine bunlar kadar belki bunlardan da daha önemli olan kısmı Gazze'deki katliam, savaş bu saldırıdan Nasıl etkilenecek? Ateşkes çabaları vardı. Netanyahu ipe un seriyordu, oyalama taktiği uygulayarak katliamlarını sürdürüyordu. Şimdi Hamas liderini e, net suikast düzenleyerek hayatını kaybetmesinin ardından İsrail'in bu kana susamışlığını e, bir şekilde bitirecek mi? İsrail daha ateşkese yaklaşır bir vaziyet mi olacak? Ya da Filistinli gruplar e, daha ile daha sert bir çatışma içerisine mi girecek? Şimdi şu bilgi de geldi biraz önce sıcak bir bilgi. İsrail kuzeyindeki hava sahasını kapattı. İsrail medyasına düştü. Hemen hatırlatalım dinleyicilere, izleyicilere. İsrail'in kuzeyinde Lübnan var. Lübnan'da İran'a yakın olan Hizbullah hareketi var. Son derece bölgedeki en güçlü hareketlerden birisi. İsrail'in Lübnan'la 100 kilometreden fazla bir sınırı var. Dün gece İs İsrail, Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta Hizbullah komutanlarından birisini öldürdüğünü duyurmuştu. Bir binayı vurmuştu. Şii nüfusun son derece yoğun olduğu Hizbullah'ın kalesi olarak bilinen Dahiye mahallesinde biz tam Hizbullah nasıl bir karşılık verecek buna, bölgesel bir savaşa dönüşecek mi sorusunun cevabını ararken sabah altı sularında Tahran'da Hamas liderinin öldürüldüğü haberiyle uyandık. Dolayısıyla İran'ın ve İran'a yakın grupların nasıl hareket edeceği ve bundan nasıl etkileneceği en önemli soru olarak önümüzde duruyor ve tabii ki de Gazze'deki savaşın bundan nasıl etkileneceği. İsrail şu ana kadar katliamlarına ara vermiyordu Gazze'de. Kana susamışlığını devam ettiriyordu. Ben biraz önce birkaç Filistinlinin şunu yazdığına tanık oldum sosyal medyada. İsmail Haniye'nin öldürülmesi, saldırıda vefat etmesi İsrail'in kana susamışlığını giderecek mi? Ee, yoksa bu daha büyük bir çatışmaya, insanların, sivillerin daha fazla mağdur ol olacağı bir bölgesel çatışmaya mı dönüşecek? Herkeste bir kaygı var ancak bir şok hali de var. Filistin topraklarında, Filistinlilerin hem işgal altındaki Doğu Kudüs'te hem Batı Şeria'da grevi ilan ettiklerini, bugün dükkanları kapattıklarını söyleyelim. O bilgiyi paylaşalım. Filistin'de işgal altındaki topraklarda camilerin minarelerinden İsmail Haniye ile ilgili taziye mesajları yayınlandı ve e, selalar okunarak onun ezanlar okunarak onun vefatı, e, İran'da öldürülme haberi paylaşıldı. Şu anda zannediyorum e, başta Filistin toplumu olmak üzere bölgedeki bütün halklarda büyük bir Şok durumu var. Şimdi Turgut, sen bahsettin bir ateşkes pazarlığı içinde İsrail ve Hamas. Ama Hamas'ın siyasi lideri hayatını kaybetti. İsrail bu müzakerelere girdi. Amerikan yönetimi de ara bulucu oldu. Doha'da günler süren toplantılar yapıldı. Gazze'deki gelişmelerin artık masa başında bir e, anlaşmayla, çerçeve oluşturarak çözülmesine dair umutlarımız bu sabah büyük ölçüde söndü diyebiliriz. İkincisi, İsrail masa başında bir çözüm umudunu ortadan kaldırıyorsa niyeti Gazze ile ilgili başka bir şey ve biz zaten de aylardır etnik temizlik, soykırım gibi tabirleri kullanıyoruz. Ee, Uluslararası hukukun öncü mahkemeleri de zaten soykırım tezini destekledi. Ee, bir başka konu sadece mesele Filistin değil. İran, Hizbullah, Lübnan, Suriye dengesi bölgesel bir savaşa dönüşmemesini e, diliyorduk şimdiye kadar. İran olayın öyle bir parçası haline gelmiş oluyor ki bu çatışmanın e, içine çekilmek isteniyor. E, ve şimdi paradigma değişimi deyince çok boyutlu, çok karmaşık bir gelişme sürecinden bahsediyoruz. Evet. Öncelikle neleri izleyeceğiz? Lübnan sınırını izleyeceğiz, Ramallah'ı mı izleyeceğiz, e, Refah'ı mı izleyeceğiz? Ne, ne tür göstergelere bakacağız? Turgut, son olarak bunu sormuş olayım. Bir kere zaten Gazze'yi başından beri izliyorduk. Gazze'de Filistin direniş örgütleri tamamen bir savaş içerisinde. Dolayısıyla bu şu anki yaptıklarından öte bir şey yapacak imkana ve kabiliyete sahip gözükmüyorlar. İsrail ordusuyla yüzde yüz bir savaş içerisindeler ve İsrail zaten orada katliamlarını sürdürüyor. Diğer işgal altındaki Filistin toprakları olan Doğu Kudüs ve Batı Şeria'ya gelecek olursak burada da insanlar ciddi bir şok halinde. Bugün sabahtan beri telefon trafiği halindeyiz. Oradaki arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Ancak oradan da İsrail'in İsrail'e bir karşılık beklemek çok gerçekçi ve mümkün değil. Çünkü orada da sivil insanlar yaşıyor. Ancak burada asıl gözümüz İran'da ve İran'a yakın olan İran'ın müttefiki olan bölgedeki güçlerde en başta da Lübnan'daki Hizbullah'ta olacak. Şimdi İran'ın son derece zor bir pozisyonda düştüğünü söyleyebiliriz. Birincisi istihbarat zafiyeti, güvenlik zafiyeti, kendi topraklarında bir saldırı düzenleniyor. Hamas'ın lideri öldürülüyor ve gö bütün bölgenin gözü, bütün dünyanın gözü İran'a çevrilmiş durumda. Yine aynı şekilde Hizbullah'ın en önemli komutanlarından birisi Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta öldürülüyor ve yine gözler Hizbullah'a çevrilmiş durumda. Dolayısıyla İran'ın nasıl bir yol izleyeceği önümüzdeki günlerde çatışmanın seyrini bize gösterecek sanırım. Ancak bu sorunun cevabını henüz bilmiyoruz. Hizbullah dünkü saldırıya, Beyrut'taki saldırıya henüz karşılık vermedi. Hatta Hizbullah komutanının öldürülüp öldürülmediğini de doğrulamadı sadece bir açıklama yaparak. E, vurulan binadaydı ancak enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor demekle yetindi. İran'dan da henüz net bir açıklama yok. Zannediyorum İranlı kurmaylar da şu anda ellerindeki e, opsiyonları, e, imkanları değerlendiriyordur. Ancak son derece tehlikeli bir gidiş var. E, sizin haklı olarak hatırlattığınız üzere İran deyince aslında Yemen'den de bahsediyoruz. Yemen'deki Husiler hareketinde bahsediyoruz. Ki iki hafta önce Selevi sihayla vurabilmişlerdi, bir İsrailliyi öldürmüşlerdi. Yüz bine yakın silahlı unsurunun bulunduğu tahmin edilen Lübnan'daki Hizbullah hareketinden de bahsediyoruz. Irak'taki baz, başta Haçlı Şabi olmak üzere irili ufaklı birçok silahlı gruptan da bahsediyoruz. Yine benzer bir şekilde Suriye'de bulunan gruplardan da bahsediyoruz. Dolayısıyla İsrail tamamen bu cepheyi, sadece Filistinleri değil tamamen bu cepheyi hedef almış gibi gözüküyor ve ciddi bir mesaj vermiş gibi gözüküyor. Ve bu cephe açısından da ciddi bir başarısızlık tırnak içerisinde ortada. Şimdi bölgedeki güçler, İran, İran'a yakın güçler buna nasıl bir karşılık verecek? Nasıl bir politika izleyecek? Aslında bütün bunlar bize önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda bölgedeki psikolojinin nasıl şekillendirdiği, şekilleneceğini de gösterecek diyebiliriz. Ancak şu an için şunu net olarak söylemek mümkün bütün bölgedeki halklarda ciddi bir şok durumu var. İsrail Gazze'de 40 bine yakın insanı katletti. Birçok suikast düzenledi. Ama dün Beyrut'a düzenlenen saldırıyla bugün Tahran'da düzenlenen saldırı olayı tamamen çok çok farklı bir boyuta taşıdı maalesef. Beyrut'tan Turgut Alp Boyraz'ı dinliyorduk. Turgut, Beyrut bu işlerin odağına doğru ilerliyor. Kendinize dikkat edin bütün arkadaşlarımıza oradaki e, güvenlikli sağlıklı e, bir e, hayat çalışma hayatı çalışma düzeni diliyorum e, Anadolu Ajansı podcastlarını hangi mecrada dinliyorsanız orada abone olmayı lütfen unutmayın e, hoşça kalın.